Toprağın aşkına can kurban dedik. Harmanda bizlere hep zarar kaldı. O vakit gurbeti mesken eyledik. Elleri koynunda nazlı yar kaldı. Denkler toparlandı, çadır söküldü. Gözler doldu, doldu yere döküldü. Güllerin, sümbülün boynu büküldü. Baykuşlar diyarda bahtiyar kaldı. Düştük endişeye yolları bozuk. Kuru soğan, ekmek torbada azık. Kapandı haneler köyümde yazık. Kala kala üç beş ihtiyar kaldı. Eve değil gönle kilit vuruldu. Gölge güde güde güneş yoruldu. Bayramdan bayrama hatır soruldu. Vuslata kurulan bir pazar kaldı. Saçaklar avlular avunsun diye, dağlardan süzülüp iner vadiye. Rüzgarın diline tek bir hediye, ayrılık şarkısı yadigar kaldı. Yollara düştüğü o günden beri, yazık ki kimseler dönmedi geri. Şu sağır yılların yok ki haberi. Zamanın karları gönle kâr kaldı. Gidenler sonunda nefes nefese, köşeyi dönerek ben geldim dese, bacalar dumana, sokaklar sese, kapılar ellere intizar kaldı. Sılada kalana yaradır gurbet, çektikçe aksine uzadı hasret. Adımlar seyreldi, durdu nihayet. Onlardan geriye bir mezar kaldı. Onlardan geriye bir mezar kaldı.
Kanatlı kapının çifte sürgüsü, tel tel olmuş saçlarının örgüsü, ölen örgüsü. Bu güzellik sana hakkın vergisi, aklımı başımdan aldın sevdiğim.
Bu güzellik sana hakkın vergisi, aklımı başımdan aldın sevdiğim. Yol üstüne koymuş saman tozunu, ben istemem kara canın kızını, ölem kızını. Durmuş süzdürüyor kara gözünü, aklımı başımdan aldın sevdiğim. Durmuş süzdürüyor kara gözünü, aklımı başımdan aldın sevdiğim. Sivigin ucunda ne salınırsın, sana meyil verdi ne gurulursun, ne gurulursun.
Aşağı mahallenin sen güzelisin, aklımı başımdan aldın sevdiğim. Aşağı mahallenin sen güzelisin, aklımı başımdan aldın sevdiğim.